Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, enfes bir tarifle geldim yine karşınıza. Çok kolay ve çok lezzetli. Ve tarifimiz için, bu böreğimiz için bir yumurtamız vardı. Onu aldım tabağıma. Bir su bardağı ılık sütüm vardı. İkisini çırptım. Şimdi bir çorba kaşığı toz şeker, bir paket kuru maya veyahut da yaş mayanız varsa yarım paket yaş maya olabilir. Eğer elinizde büyük paket maya varsa kuru maya, bir çorba kaşığı da denk gelir. Evet, bunları çırparken yarım çay bardağı sıvı yağımı da dahil ettim. Maya ve şekerin erimesi için bir miktar çırpıyorum. Evet, şekerimizin erimesi özellikle çok önemliydi. Eridi. Şimdi unumu peyderpey dahil edeceğim. Hamurumu oluşturacağım. Ve bir miktar un döktükten sonra bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu da dahil ederek hamurumu yoğurmaya başladım. Evet, kafi derecede yoğurdum. Bu arada ben 3,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Yaklaşık 4-5 dakika kadar yoğurun ki hamurunuz kıvamlı olsun. Şimdi üzerini kapatacağım. 45 dakika 1 saat civarında mayalandıracağım. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Evet, şimdi tezgaha alalım. Evet, tezgaha bir miktar un serptim ve yuvarladım. Şimdi bezelere böleceğim.
Evet arkadaşlar, 8 tane bezemiz olacak. 8'e böldük hamurumuzu. Evet, bezelerimizi oluşturuyoruz. Evet, bezelerimizi un serptiğimiz tepsimize aldık. Üzerine örtüp 10-15 dakika dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, tezgahımıza unumuzu koyduk. Üzerine de bezemizi aldık. İlk bezemizden açmaya başlıyoruz. Evet, bezemizi unla açabildiğimiz kadar açıyoruz. Hamurumuz çok güzel, harika bir börek olacak. Muhteşem bir lezzet. Evet. Dediğim gibi açabildiğiniz kadar açın. Evet, birinci bezemizi açtık. Arkadaşlar 150 gram tereyağımız var. Erittik. Tereyağımızdan açtığımız bezemize döküyoruz. Fırça yardımıyla her yerine yağlıyoruz. Evet, her yerine yağladık. Şimdi katlıyoruz arkadaşlar. Diğer tarafını da katladık. Evet. Tekrar bu aşamada yağlıyoruz. Bir daha katladık. Ve bunu şimdilik kenara alıyoruz. Evet, ikinci bezemizi de aynı şekilde unla açıyoruz.
Evet, bunu da açabildiğimiz kadar açalım. Evet arkadaşlar, yine açtık. İkinci bezemizi de kafi derecede açıldığına kanaat getirdik. Tekrar tereyağımızdan bir miktar aldık. Şimdi fırça yardımıyla her tarafını yağlayalım. Evet arkadaşlar, her tarafını yağladık. Bir önceki bezemizi hazırlamıştık, yağlamıştık, kenara almıştık. Onu tam yufkamızın ortasına koyuyoruz ve katlamayı gerçekleştiriyoruz. Katladıktan sonra evet, tekrar şu araya bir daha tereyağı sürüyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar katladık. İşlem bu. Şimdi kenara alıyoruz ve tüm bezelerimizi aynı şekilde açıp sonuca gidiyoruz. Evet arkadaşlar, iki tanesini hazırladım. Tabağıma koydum. Üzerine kapatacağım. Dolaba kaldıracağım. Ben diğerlerini hazırlayıncaya kadar bu dolapta bir miktar dinlensin. Niçin? Tereyağı donsun diye dolabımıza kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, dolaptan çıkardık. İlk hazırladığımızdan açmaya başlayalım. Görüyorsunuz nasıl baloncuklar oluşuyor. Hamurumuz harika. Evet arkadaşlar, tezgahımıza un koyduk. Üzerine aldık. Evet, unla açacağız. Yapışmaması için. Merdane ile güzelce açıyoruz.
Evet arkadaşlar, bunu da açabildiğimiz kadar açtık. Şimdi peynir ve maydanoz iç malzemem. Evinizde ne varsa, lor olabilir. Evet, ortasına yaydık güzelce. Zarf şeklinde kapatıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, diğerini getirdik üzerine. Dengeliyoruz gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde kapatıp ters çeviriyoruz. Bu haliyle yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, tamamını hazırladık. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize koyduk. Şimdi üzerini kapatıp tepsi mayasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika oldu böreklerimiz. Tepsi mayası geldi. Şimdi 2 tane yumurta sarısını aldım. Arkadaşlar iyice karıştırdım. Şimdi üzerine süreceğim. Harika bir böreğimiz var. Evet. Böyle yağlıyorum. Pardon, yumurta sürüyorum üzerine. Evet arkadaşlar. Jiletle üzerine hafif kesikler atıyoruz. Şeritler çiziyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, yumurtasını sürmeden önce fırınımızı 180 dereceye ayarlıyoruz. Ve şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirmeye götürüyorum. Evet arkadaşlar, fırından çıktı. Enfes bir börek oldu. Evet, mutlaka deneyin derim. Hakikaten hem kolay hem lezzetli. Yapacak, yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.